Hasankeyf'te önce tarih taşındı. Sonra vatandaşlarımız yavaş yavaş taşındı ve taşınmaya devam ediyor. Şu anda sıra esnafımıza geldi. Eski çarşı dediğimiz Hasankeyf'in e, kalbi dediğimiz yer e, taşınma işlemi devam ediyor. Hak sahibi olan ve dükkanı karşı tarafta olan biz vatandaşlar oraya taşınıyoruz. Fakat hak sahibi olamamış. Hasankeyf'in mağaralarında Yıllarca esnaflık yapan eski çarşının, eski çarşının kurulmasından beri esnaf olan e, vatandaşlarımız, otuz beş yıldır burada esnaflık yapan vatandaşlarımız hak sahibi olup peki bunlar nereye gidecek? Biz insanlarımızı düşünmek mecburiyetindeyiz. Biz güzellikleri yaparken bunu ilk önce insanlar için güzellikleri yapalım. İnsanları üzmeyelim. İnsanların sorunlarını giderelim. Hadi git sana yer yok demekle olmuyor bu işler. Peki Veysi Dilekçi nereye gidecek? Ali Aslan Kılıç nereye gidecek? Burhan Balta nereye gidecek? Süleyman Sevim nereye gidecek? Cemal Akbel nereye gidecek? Ne olacak? Süleyman Kandemir ne olacak? Yani bunlar, bu insanlar günah değil mi? Yani e, bunlara bir çare neden üretilmedi bugüne kadar? Bugünün böyle olacağını yöneticilerimiz bilmiyor muydu? Haydi yürü git. Olmaz. Önce bu insanlarımıza sahip çıkacağız. Nasıl tarihimize güzel sahip çıktıysak, vatandaşlarımıza sahip çıktıysak, alıyoruz araçları kapılarına götürüyoruz. Gönül eğlenmesiyle beraber bunları taşıyorsak, bu esnaflarımızın da devlete vergilerini veriyorlar, veriyorlar. Devletin her türlü imkanlarından faydalanmaya çalışıyorlar, çalışıyorlar. Peki bu insanları niye kapı dışarı ediyoruz? İşte Hasankeyf'ten, Dicle'nin tam üstünden e, Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenişimizdir. Dicle'nin kenarında bir koyunu kurt kapsa kendimden bilirim diyen Cumhurbaşkanımıza Hasankeyf'ten sesleniyoruz ve Dicle'nin tam ortasından sesleniyoruz. Kurtlar kuzuları kapıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Lütfen buna sahip çıkın. Çünkü bunu siz söylemiştiniz. Bunun sahiplenmesi bizim için çok önemlidir.
Hasankeyf'te on sene aşkın esnafım. Burada bayağı bir emekler verdik. Dün son gündü. Bugün gördüğünüz gibi herkes toplanıyor artık. Herkes eşyasını, pılını, pırtını almış yeni Hasankeyf'e gidiyor. Yalnız bizi gerçekten derinden üzen bir durum var. Ee, burada herkese dükkan verilirken bana ile bir yaklaşık yedi sekiz kişiye dükkan verilmedi. Niye dediğimiz zaman siz Hasankeyfli değilsiniz dediler. E biz burada mağduruz. Biz, hani demişlerdi kimse mağdur olmayacak. Herkes işte istediğini yapacak. Biz ne kadar uğraşsak da bir dükkan elde edemedik. Bunun için gerçekten çok üzgünüz. Bir de dediler ki geçici dükkan vereceğiz size. İhaleye aldılar onu. Yani ihale de şimdi bir dükkanın yıllık masrafı diyelim ki on milyardır otuz beş milyar masraf çıkardılar bize. Ben otuz beş milyar masrafı ben nereden ben kazanmıyorum ki bu kadar para vereyim ben. Gerçekten bizi zor duruma soktular. Yani burada biz çocuk çocuk e, bu tezgah sayesinde geçindiriyorduk. Ama ne yaptık olmadı gene. Bugün son günümdür. Yani ben gerçi gitmek istemiyorum. Yani ben nereye gideceğim? Şimdi ben bu tezgahları, bu malları ben bırakıp nereye gideceğim? Kimin önüne bırakacağım? Bana dükkan vermediler ki gidip dükkana bırakayım. Nereye bırakacağım bunları? Ben diyorum ki gidip kaymakamın beyin önüne bırakacağım ben. Yapacağım budur. Çünkü yer vermediler bana. Bana hele bak şu an karşımda gördüğünüz birkaç esnafı da hala açıktır. Niye? Çünkü bırakacakları, bırakacakları yer yok. Onun için gerçekten biz mağduruz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu mağduriyetimizi giderin.